Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün taksicilik yaparak e, zengin olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şu anda taksimizi alıp gidip müşteri almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle <clears throat> bir araba çağıralım. Nasıl araba çağırıyoruz lan? Şimdi bir araba çağır. Nasıl oğlum, nasıl yapıyorlar? Nasıl? Oğlum ben bunu hemen araştırıp geleyim. Arkadaşlar ben arabaya bindim o yüzden. Şimdi kendi arabamıza bindik arkadaşlar. Şimdi gidip üç müşteri teslim edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim. Biraz müşteri alalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu beni beğenir mi? İki iki arkadaşlar şu an. <clears throat> Galiba şunları alabilirim. Aha adam alayım. Hop şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar nasıl gideyim ya ben? Selam. Şimdi nereye gidiyoruz? Lojistik. Lojistik. Tamam gidelim. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan dümdüz yolumuzdan gidelim. Şöyle şuradan dönüyoruz ve dümdüz gidiyoruz. Şuradan dönüyoruz. <clears throat> Biraz gaz basalım. Hop şuradan gidiyoruz. Anam. Biz ne demiştim? Korktum ya. Hop. Kaldı. Anam. Yeşil kutuya park edelim. Tamam park edelim. Hop. Park ettik. Şimdi.
O zaman şimdi iyi, iki daha müşteri teslim et. Şimdi biraz müşteri arayacağız şurada arkadaşlar. Böyle iki yedi bir. Bizde iki nokta iki aşağısı veya üstü iki nokta iki çıkmalı. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Biraz arayacağım. Şurada biri var. Gördük. dört sıfır iki iki üç yedi. Ya hiçbir adam bulmayacak ya. Hadi bakalım. Adam yok mu lan şurada? Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika, yok burada. Burada da mı yok? Oğlum bir dakika, biz şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bir dakika. Şuraya doğru gidelim o zaman. Biraz müşteri arayalım ya. Müşteri yok oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor ha? Çarpmışız. Şimdi şöyle dönelim, gidiyoruz. Orada bir şey var abi. Ne oluyor? Aha. Şurada var. Pick up. Nereye gitmek istiyor? Selam. City. City nerede abicim burada? City. City. City yok mu lan burada? İşkulu. Oğlum yok mu lan City? No. Yepont. Nereye gidiyoruz? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şunun dediği göre. Şöyle ama çarpıyor şimdi şuna ama hiçbir şey olmuyor. Gidiyoruz. Haydi bakalım ne oluyor acaba? Buradan dönüyoruz. Şimdi şuradan da dönüyoruz, gidiyoruz. İki daha fazla müşteri teslim et, tamam. Gidiyoruz. Anam ne oluyor lan? Anam ne oluyor lan, ne oluyor? Şu kutunun içine park edeyim. Tamam tamam tamam. Güzel. Güzel mi abicim? Tamam. Çok iyi. Şimdi biraz da arayalım.
Şimdi de arabadan çıkıp araba çağırabilirim. Arabadan şöyle bir bakalım. New Cars diyor. Kaç T L? Bunları lan nasıl alacağım? Hiç anlamadım ya. Şöyle nasıl alacağım onu da bilmiyorum. Look it, look it açılmıyor. Bu ne oğlum? Yeni arabalar ben nasıl alacağım? Nasıl alınıyor ki? Ana. Ha, diyor ki galiba bize bir maşın, maşın hediye edecek. O da şöyle diyor ki bir iş daha teslim et. O zaman gidiyoruz teslim etmeye. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle gidiyoruz taksicilik yapmaya. Şöyle gittik. Nereden nasıl alacağım onu bakıyorum. Şimdi dört nokta altı, beş nokta. Şunları alırsam ne olur acaba? Bir dakika. Şuradan şunu pick up yapabiliriz. iki nokta iki bulmamız lazım. Hadi bakalım. dört nokta üç. Kaç lan bu? iki nokta. Güzel. Şöyle. Şöyle pick up yapalım. Lan gelsenize. Arkadaşlar şunu bir tane alamadım ya. Lan nasıl alacağım? Şurada. Şimdi arkadaşlar şöyle dönüyoruz ve fark ediyoruz. Güzel. Kaç T L verdi? yüz kırk dört. Güzel. Başka bir ne verdi? Hangi ne? Şöyle. Aha aha. iki bir iki iki bir iki bir iki bir. Şöyle şurada var arkadaşlar. Şöyle ama. Ne?
Aynen. Şöyle şöyle Lan ne oluyor ya? Alamıyoruz bir şey. Ha, şunu alacağız galiba. Piko. Lan senin ben. Alamıyoruz ya.